Eskişehir'den AK Parti milletvekili adayı olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, partisinin kentte gerçekleştirdiği seçim çalışmaları esnasında gazetecilere açıklamada bulundu. Dönmez, özellikle son yıllarda hem denizde hem de karada hidrokarbon arama ve araştırma çalışmalarına büyük bir yoğunluk verdiklerini söyledi. iki bin yirmi iki yılında Karadeniz'de çok büyük bir keşif gerçekleştirdiklerini kaydeden Dönmez, şunları ifade etti.
Özellikle son yıllarda hem denizde hem de karada hidrokarbon arama ve e, araştırma çalışmalarına biliyorsunuz büyük bir yoğunluk vermiştik. iki bin yirmi yılında Karadeniz'de çok büyük bir keşif gerçekleştirdik. Karada da aslında aralıksız devam eden çalışmalarımız vardı. Adana'da biliyorsunuz Çukurova'da önemli bir petrol keşfi olmuştu. Ardından da geçtiğimiz yıl Esma Çevik kuyularında yüz seksen milyon varillik üretilebilir rezervi olan bir saha keşfetmiştik. Yine o zamanlar hatırlarsanız Gabar bölgesinde Esma Çevik'in yakın bölgelerinde aynı formasyona sahip bazı yapıların olabileceği yönünde arkadaşlarımızın değerlendirmeleri olmuştu. Bunu da kamuoyuyla paylaşmıştık. İki ay kadar önce de e, orada sondaj çalışmalarına başlamıştı ekibimiz. E, an itibariyle sondaj çalışmalarımız, kuyu değerlendirme çalışmalarımız tamamlanmak üzere. İlk değerlendirmeler olumlu. Ama arkadaşlardan son bilgileri bekliyoruz. İnşallah netice alınca da Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu müjdeyi vatandaşımızla paylaşacak. Bizi izlemeye devam edin. Herkese Eskişehir'den selamlar.